Ne ki ağlıyorsam.
Beşte bilmiyorum. on bir, iki, on birde.
Herkese merhaba. Biz neredeyiz ki? Biz neredeyiz? Dur dur. Ma- Vancouver Cover. Herkese merhaba. Vancouver'dan e, herkese <laughs> bir saniye. Herkese merhaba. Vancouver'dan herkese selamlar. Bizim şu an on beş saatlik uçuşumuz bitti.
Air Canada, Flight two two six, paging, try your
Geriye kalan kaç saatimiz kaldı Salih?
Hayır, on beş saat uçuşumuz bitti demeyeceğiz.
before, touch, please see an agent C forty-three as possible.
On iki saat uçak ve üç saatte havalimanında geçirdiğimiz sürenin sonuna geldik.
Le Canada deux deux six appelle Trottier, Spence, Le Port, Koch.
Ve bundan sonra bir buçuk saat kadar bir uçuşumuz var. Yaklaşık iki saate otelde oluruz diye tahmin ediyorum ben.
Veuillez vous présenter à un agent à la porte C quarante-trois dès que possible.
İnşallah.
Evet, çok yorucu geçiyor ama aynı zamanda çok keyifliyiz şu an. Ee, bir de bakalım takımın diğer kalanlarına, değil mi? Elimde projeksiyonumla geziyorum. Merhaba efendim. Nasılsınız?
altı saat fark vardı Brezilya'yla. Şimdi dokuz saat fark. Alışacağız ama her zaman gibi.
Tamam, süper. Çok teşekkürler. Herkese kısa kısa.
Arkamızda Cansu var.
Nasılsın?
İyiyim, çok yorgunum. Lütfen soruyorsun. Yolculuğumuz.
Sen bana anlat. Bir şey sormamı bekleme. Ay, arkamdan birisi geliyor.
Ezel gel yanıma.
Peki sen soru daha çok mu soruyorsun?
Evet. Ben röportaj yapamıyorum ama yaptırıyorum.
Kız evet, elinde mikrofonla geziyor.
Yani konuşmam ama konuşturtururum insanlara. Evet, konuşturtururum.
Konuşturamadım. Çok uzun sürdü gibi hissettim.
Evet. Evet. Kesersiniz herhalde şu an.
Keseriz keseriz.
Doğru düşünüyorum. Kanada'da hangi maçları oynayacağız? Kimlerle oynayacağız?
İlk maçımız Kanada'yla, daha sonra Hollanda'yla oynuyoruz. Üçüncü maçımız Japonya'yla, dördüncü maçımız Amerika'yla.
Evet. Şimdi birazcık daha zorlayalım mı? Maçlar kaç saat, kaç saatte diyecek mi? Saat kaçta?
Ee, Türkiye saatiyle mi söylüyorum?
Türkiye saati artı şey saati. <laughs>
Türkiye saatiyle ilk maçımız ikide, sonraki maçımız on birde.
Daha neler ya?
<laughs> Bir dakika, ilk maçımız birde, beşte. İlk maçımız beşte. İkinci maçımız ikide, ilk maçımız birde.
Beşte.
Tamam, ilk maçımız beşte, <laughs> ikinci maçımız bilmiyorum.
on bir, iki, on bir, on bir.
on birde. Üçüncü maçımız ikide, dördüncü maçımız birde.
Çok teşekkürler.
Aşkım verdiysem özür diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz Cansu'ya.
Kusura bakmayın.
Şimdi ben röportajı dahil olmak istiyorum. Yeterli artık.
<laughs> Hemen tut. Merhaba Ebrar, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Evekem'in büyük hayranıymışsın sen Ezel canım.
Doğru, doğru. Takip ediyorduk zamanımızda. Ama milli takım sezonu başladı, tabii sattık biraz.
Aa, dur, çok güzel bir soru geliyor. Evekem'in iki sunucusu var. Birincisi Simge Aköz, ikincisi Elif Şahin. Favorin var mı?
Ee, Simge Akıs.
Bitti. Elif Şahin de.
Ben şu an çok baskı altındayım. Bana zorla Elif Şahin dedirtiliyor. Simge abla kusura bakma.
Böyle bir şey yok. Zehra ile hep oda arkadaşısınız ve her zaman yolculuk yapıyorsunuz beraber. Zehra ile aran nasıl?
Bir kelime daha etmedik yolculukta çünkü birbirimizden çok bıktığımızı düşünüyorum artık. Arka arkaya kaç deplasmandır onda kalıyorum. Çok sıkılıyorum. Lütfen yetkililere sesleniyorum. Beni Zehra'dan kurtarın.
Zehra'yı değiştirme şansın olsa kimle değiştirirdin?
Evet. Çok güzel soru.
Zehra'yı değiştirin. Zehra bak arkadan bakışlarımı da çeker misin sen?
Gerçekten.
Zehra'yı değiştirme şansım olsaydı yerine kalbimi koyardım çünkü kalbim de Zehra diye atıyor.
Bence bu son.
Ben bu sözü söylemiş olamam.
Benim de bir.
Gelmeyin, konuşmak istemiyorum. Aradığınız kişiyi şu an istemiyorum.
Bir daha söyler misiniz?
Bir de oda arkadaşın Zehra'ya soralım o zaman. Ebrar dedik ki Zehra ile aynı uçaktasın, aynı oda arkadaşın, aynı takım arkadaşın, sıkıldın mı dedik. Şimdi senin cevabını merak ediyoruz.
Ebrar kesin sıkıldım demiştir ya.
Ne dedim sen duyarsın röportajda.
Oo, ben ondan sıkıldım ya.
Değil.
Bir o eski fotoğrafınızın pozu vardı. Onu da böyle bir anlık alabilir miyiz? Evet.
Bu kadar arkadaşımıza verdiğim
Teşekkürler.
Ha.
yer bu. Bu.
Ya sen benim daha burcumu bilmiyorsun. Daha burcumu bilmiyorsun.
Zehra'nın burcu.
Ben ya daha yeni, daha daha yeni çıktı yani.
Ebrar'ın burcu. Ebrar'ın burcu.
Ebrar'ın Aralık Oğlak.
Aralık mı? Ebrar Ocak doğumlu değil mi ya?
Aralık'ta doğum günü. on yedi Aralık.
Aralık mı Ocak mı?
Bunun doğum günü yedi, yedisinde.
Hangi ayın?
<laughs> yedi Temmuz.
Doğum günü planı yapıyor, ondan biliyor.
yedi Temmuz.
Temmuz Aslan değil mi ya?
yedi Temmuz. Aslan değil ama. Ben de o yanılgıya düştüm.
Aslan değil. Sen sus, konuşma.
Balık. Zehracığım balık. Zehra balık yedi Temmuz'da
Hayır.
Zehra balık değil.
doğdu. Ne?
Yengeç.
Senin doğum günün
Benim doğum günüm Aralık'ta mı Zehra?
Sen kutladık ama doğum gününü.
Nerede kutladık? Ben Antalya'daydım.
Evet.
Nasıl kutladın sen? Öyle mi dedin? Öyle mi dedin? Ebrar doğum günü kutlu olsun mu dedim bana orada?
Ay pardon.
Kaç gün sen?
Bu bir tartışma. Şu an başladım. Yani nasıl kutladın doğum gününü anlat.
Doğum
Bana ne hediye aldın?
on dokuz Ocak benimki on bir on
Ben onun için neler yapıyorum biliyor musunuz? Günlerce saçımı süpürge ettim.
üç numara saçlarını da iyi süpürge.
Tam süpürülmelik işte ucu sivrildi.
Ay.
Bir saniye. Şimdi asıl soru. Ee, Ebrar oda arkadaşın olmasaydı kim olurdu?
Tek kalırdım.
Ama öyle bir şansın yok ya.
Benim verdiğim yanıt neydi buna Elif? Hemen söyle.
Dedi ki Zehra olmazsa Zehra benim kalbimde her zaman o olacak dedi.
Ben de tek kalırdım. Yalnızlıktan ölürdüm odada.
Hayır, tek kalma şansın yok yani.
Başka birini seçer bir takımdan.
Ben sen Hande dersin diye beklemiştim Ebrar bu arada.
Hande'yle kalabilirim.
Tuğba'yla kalırdım Ebrar'la kalamasaydım.
Güzel cevap.
Aradığımız cevabı aldık.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler Zehra.
Merhabalar.
Kaptanım merhabalar.
Röportaj için uygun musunuz efendim?
Sence uygun muyum?
Evet, bu on beş saatin sonu böyle oluyor.
on beş mi?
Büyüklerimiz yoruldu.
Bir şey söyleyeceğim. on dokuz saat oldu da.
Biz yanlış hesaplamışız başından beri. yirmi, yirmi gün oldu.
Ne için geldiniz?
Röportaj. Siz ne yaptınız burada? Yine terlik aldınız mı? İnsanlar terlikleriniz hakkında çok konuştu. Abla her yerde görüyorum. Twitter çalkalandı yani. Eda ablanın terlikleri diye.
And at this time, aircraft flight.
Evet.
Brezilya'ya gitmişken birkaç tane terlik alalım dedik tabii.
Yok.
Yüz çift falan.
Birkaç taneden kastın abla. Ben bir yirmi çift gördüm yani orada.
Step aside from the boarding area, please, and allow those passengers whose zones have been called to proceed to the boarding gate.
Eda ablacığım, herkesin merak ettiği bir soruyla şu an karşınızdayım. Bu beyaz üstü gördüğümüz herkes kirletti.
So once again, if you are not in zone three, can
Herkes yemek döktü. Sizde
Gerçekten ya.
you please have a seat?
öyle bir şey var mı?
Thank you.
Görüyoruz. Asla yok. Kaptan.
Ya.
Kaptan olmak bunu gerektirir. Merhaba baba, sende bir şey var mı?
Saçmalama.
Ben beyaz giymedim. Kesin çözüm Ebrar'cığım.
Seninkini görelim asıl.
Tamam, çok mantıklı.
Seninki ne durumda?
Benimki abla çok kötü.
Ebrar senin siyahını görelim.
Ebrar'ınki Allah aşkına Ebrar göstersin.
Makarna sosu var benimkinde.
Ebrar sen göstersene.
Bak, bakar mısınız şuna? Daha dün geldi bu üst. Şu an bu halde.
Ebrar antrenman yapmaktan vakit bulamıyor. O yüzden e, sweatshirt'ünü yıkamıyor.
Evet. <laughs>
Evet.
Bana niye öyle söylüyorsun?
Aslında ben çok acemiyim de bu konuda. Size uzatmam lazım soruyu sorduktan sonra.
Niye aşk olsun bence sen?
Ben hep kendim tutuyorum. <laughs> Bizler inandık, siz de inanın. Eve Kem'in bugünkü konuğu Eda Erdem Dündar ve Meryem Bozdu.
Dündar'ı yok, Eda Erdem lütfen.
Eda Erdem pardon.
Voleybolu giyiyoruz Eda Erdem. Çünkü eşimin adı Erdem.
Oo.
Erdem abi sevgiler buradan. O zaman biz müsaadenizi istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Çantamı alıp gidiyordum.
on dokuz saat normal değil. Merhabalar.
Simge Hanım rica etsek.
Otur Ebrar. Bir şey sordum Ebrar'a.
Hadi.
Ve cevabı daha da inanılmazdı. Dedim ki Eve Ekim'in dedim iki tane sunucusu var. Birisi Simge, biri Elif dedim.
Ne demişimdir?
Hangisi iyi dedim. O dedi ki Elif dedi.
Simge demiştir kesin.
Yalan söylüyor. Onu da izleyeceğiz. İzleyeceğiz. Ee, Simge yaklaşıyor.
Beni, beni niye üzüyorsunuz? Elif dedi.
Demedim ya.
Elif seni de çok seviyorum. Benden sonra en komik sensin.
Abla bize şarkı söylesene ya.
Söylerim.
Ama Hande'nin en sevdiği şarkıyı.
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte.
Vazgeçilmez misin ama sana ne ki ağlıyorsam.
Sana ne ki ağlıyorsam. Uçağa geç kalacağız.
Uçak gidiyor uçak.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok teşekkürler. Bugün oh, oh.
Uçak gidiyor. Yok.
Şey.